Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir ormanda minicik bir tavşan yaşarmış. Adı Mino'ymuş. Cesurmuş, meraklıymış ve kalbi kocaman bir sevgiyle doluymuş. Mino'nun en yakın arkadaşı, pamuk gibi bembeyaz tüyleri olan, parlak mavi gözlü tatlı mı tatlı bir kedicikmiş. Adı Mira'ymış. Mino ve Mira her gün birlikte oynar, çiçek toplar, yıldızlara bakar ve harika hayaller kurarlarmış. Beraber masallar uydurmayı çok severlermiş. Ama bir sabah, Mira aniden ortadan kaybolmuş. O sabah orman alışılmadık şekilde sessizmiş. Mino her yerde Mira'yı aramış, yüksek sesle seslenmiş. Mira, neredesin? Mira. Ama cevap gelmemiş. Sincap Miko telaşla koşarak gelmiş ve Mino'ya. Kötü kalpli tilkiler Mira'yı kaçırdı. Onu karanlık ormana götürdüler, demiş. Mino gözlerini ormana çevirerek hemen kararını vermiş. Ne olursa olsun, Mira'yı kurtaracağım. Küçük çantasını hazırlamış, içine biraz yiyecek, bir pusula ve Mira ile birlikte çizdikleri dostluk haritasını koymuş. Sonra karanlık ormana doğru yola çıkmış. Yol hiç kolay olmamış. Dikenli çalılar, sisli bataklıklar ve kaygan taşlar engel olmuş. Bir ara yağmur yağmış, yıldızlar bile saklanmış. Ama Mino kendine şunu hatırlatmış. Mira beni bekliyor, asla pes etmeyeceğim. Ormanda yaşlı ve bilge bir baykuşla karşılaşmış. Baykuş ona şöyle demiş. Bu ormanda ilerlemek istiyorsan, kalbinde dostluk ışığı taşımalısın. Mino gözlerini kapatmış, Mira ile geçirdiği güzel anıları düşünmüş. Beraber güldükleri günleri, yıldızların altında söyledikleri şarkıyı. O anda kalbinin içinden sıcacık bir ışık yükselmiş. Orman birden aralanmış ve önünde yeni bir yol açılmış. Mino cesaretle yürümeye devam etmiş. Sonunda tilkilerin yaşadığı karanlık mağaraya varmış. Kapıda iki tilki nöbet tutuyormuş. Ama Mino çok zekiymiş. Yaprakların arasına gizlenmiş, sessizce içeri sızmış. Mira kafesin içindeymiş. Ağlıyormuş ama Mino'yu görünce gülümsemiş. Mino, diye seslenmiş. Tam o anda büyük tilki ortaya çıkmış. Bu kediyi alamazsın, diye yüksek sesle bağırmış. Ama Mino dimdik durmuş ve kararlı bir sesle söylemiş. Gerçek dostluk, karanlıktan güçlüdür. Mira'yı almadan gitmem, demiş. O anda Mino'nun kalbinden çıkan dostluk ışığı mağarayı aydınlatmış. Tilkiler şaşkınlıkla geri çekilmiş, karanlık duvarlar çatırdamaya başlamış.
Tilkiler dostluk ışığının gücüyle gözleri kamaşıp göremeyince tavşan Mino da hemencecik kötü tilkileri hızlı ve güçlü şekilde yere sermiş sonra. Mino koşmuş, kafesi açmış. Mira'ya sarılmış. "Haydi dostum, artık evimize dönüyoruz," demiş. Birlikte ormandan çıkmışlar. Gökyüzü açılmış, yıldızlar parlamış, ay gülümsemiş. Tekrardan neşeli günler gelmiş. Köylerine vardıklarında herkes onları alkışlarla karşılamış. Kedi Mira tavşan Mino'ya sıkıca sarılmış. "Sen olmasaydın, ben orada kalırdım." Mino gülümsemiş. "Çünkü gerçek dostluk, en karanlık yere bile ışık gibi parlar," demiş. O günden sonra herkes bilmiş ki, kahramanlık sevdiği biri için korksa da yola çıkmaktan geçer. Mino artık sadece masal anlatan değil, kendi masalını yaşayan bir kahraman olmuş. Tavşan Mino'nun hikayelerinin devamı için takip edip abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.